Of, kaşarlar erimedi ya. Bunlar oldu da kaşarı çok erimedi ya. Onu kesin söylerler.
Hepiniz de benim üstüme geliyorsunuz.
Ne istiyorsunuz bu
Hepiniz.
Yok
kadından
Neşeli
canım.
anlamıyorum.
olacağız buraya. Neşeli geldim.
Hayır.
Neşeli neşeli evime gideceğim.
Senin üzerine neden gelelim ama?
Ha, evet. Ne, geliyorsunuz.
Ha neşeli ge- geliyorsun,
Neden gelelim yani?
Niye benden başka yok mu?
katılıyorum ona.
Bayan var. Bu bayan var.
Sofra saati neşe kaçıyor.
O bayan var.
Neden?
Evet şıkım canım bak. Gördünüz mü?
Belli belli met, e, metrekare olayı.
Evimdekilerini temizledim, ütüledim, getirdim.
Hay gönderiyorsun.
Ne kadar güzel.
Niye peşini aramıyorsun? Ben buna üzülüyorum.
Peşine, na, nasıl peşini arayayım?
Yok abi, <laughs> bugün birimize bir şey olmadan bitirelim. Birinci olmasam da olur. Tamam, çok güzeliz. Mükemmel. Ana yemeği. Ana yemek budur. Budur abi. Kaşarı görüyor musunuz bak. İşte bu.
Bence senin bu kadar tepki almanın sebebi dünkü verdiğin üç.
Tepki almadım hayatım.
Çünkü e, Muazzez Hanım'a e, kısasa kısas olarak hareket ettiğin için bu kadar kişi senin üstüne geldi.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü e, biz hepimiz, kendi adıma konuşuyorum, diğer arkadaşları da öyle gözlemledim. E, adaletli olduğumuzu düşünüyorum. Ama e, sen Fadime Hanım kısasa kısas yaptın dün.
Çok koymayacağım, zaten yemiyorlar, o yüzden bari estetik dursun. Şimdi diyeceksiniz ki <laughs> her şeye maydanoz. Ama güzel duruyor. Bak şuna çok yakışacak maydanoz, izle.
Bakın şunu demek istiyorum. Biz doğru size doğru puanlar verdik ama siz vermediniz.
Köftenizi beğendim ben. Bak sulu köftenizi beğendim.
Bakın siz vermediniz. Bunu
Kaşarlı köfte
Ben
konuşalım.
geldi ve işte bakın içinde ne olduğunu bilmediğimiz özel soslu bir makarna.
Hep bilmiyoruz ne var içinde.
Adaletsiz bir takım şeylerin planlarını yapıp puan verirseniz işte o zaman adaletsizlik oluyor. Şimdiden bana özür dilemiş neye yarar?
Ama bizim de hakkımızı çok yediler. Bak ben onlardan özür dilerim, o benlerden, benden özür dilemiyor. Ben özür dilemeyi biliyorum. Özür dilerim dedim.
Yorum yapayım mı?
Tabii ki buyurun Birsel Hanım.
Benim köftemin maalesef altı pişmemiş.
Aa.
Kızarmamış. Evet, içi.
İçi de pişmemiş.
Yani bana burası hatta yiyeceğim yiyemedim yani çünkü bu içi pişmemiş.
Makarna güzel olmuş. Çünkü makarna yani sosu da
Makarna.
Bakın, bakın demeyin ki sonra hanım hak geçiyor.
gayet güzel. Güzel olmuş.
Bak gördün mü iç içiyi. Ama bak altı çok güzel.
Tamam, göstermene
Bak arkası altı kızarır çünkü bu kızarıyor yani.
Bak arkası çok güzel. Bak yani.
Altı kızarır, üstü de kızarır. İçi pişmemiş.
İçi, evet.
Tamam, yorumunu yaparsın sıran geldi.
Doğru değil mi? Yani ha tamam işte.
Yani ben asla yoksa çok e, bir şey daha söyleyeyim.
Haksızlık olmasın sonundan. Çok lezzetli.
Ucundan biraz yedim, çok lezzetli.
Evet, lezzeti güzel.
Ha köfte lezzetli diyorsun.
Tabii canım, köfte lezzetli, güzel bir köfte yani.
Ama pişmemiş, çiğ.
Ee, şey biraz keşke biraz daha tutsaymış.
Tuz, tuz da fazla.
İyice içi kızarmamış.
Şu anda
Tuzu fazla.
Biraz tuzlu.
kızarttı galiba bir de. Cazur cuzur sesler geliyordu.
Çok güzel ama.
Biraz tuzu fazla ama
Tuzu fazla.
Evet, piş.
lezzetli mi? Lezzetli yani, güzel köfte.
Ama az pişmiş diyorsunuz.
Ama pişmemiş yani.
Köfte tadı var.
İçi bayağı çiğ.
Evet peki.
Nar ekşisi atmayacağım. Ben hiç sevmem. Belki hiç sevmeyen vardır. Tercih meselesi. Limon sıkacağım sadece.
Gülay Hanım.
Kırmızı kırmızı duruyor içi. Tam piş, bak böyle.
Bir bakayım.
Buyurun.
Ha.
İki kat olduğu için biraz
Evet.
Evet.
daha fazla kalması
Az pişmiş diyorlar köftenin içi
Biraz kalın olduğu için içi
gerekiyor olabilir.
pişmemiş diyorlar Mertcan.
pişmemiş. Ee,
Yani gayet
Çünkü kalın olmuş biraz daha.
makarna zaten haşlanabilen bir makarna so- ama sosu güzel olmuş.
şöyle buyurun.
Evet, sos güzel, evet.
Biraz da tuzlu.
Bana da tuzlu geldi makarna.
Bana tuzlu geldi. Bilmiyorum sizlerin
Ama sosu da güzel olmuş.
Makarna mı
damak tadı nasıl?
Evet.
tuzlu geldi?
Tuzlu.
Bana da tuzlu geldi. Ben dedim zaten ilk etapta.
Soslu sos. Bu sos neli?
Normal, gayet normal aslında.
Hayır, ilk etapta ben dedim tuzlu diye.
Bu sos neli?
Tuzlu geldi bana.
Yok, ben bana da öyle geldi makarnanın sosu.
Sosu da köfte de tuzlu.
Hmm.
Ya da bana öyle geldi.
Köfte de bulmadım. Köfte güzel de pişmiş.
Şöyle buyurun.
İçi biraz kızarık. Pişmemiş. Makarnanın sosu nasıl? Ne, ne koydunuz?
Hazır. Ee, dört peynir erimiş sos. <laughs> Öyle bir sos. Dört peynir eritilip
Tuzluydu. Tuzlu biraz.
tuzlu mu?
Ben tuzlu yediğim halde tuzlu, evet.
Hazır sos ama. Yani ben ekstradan bir şey...
Hazır ama siz niye evde el, burada yapmıyorsunuz?
Ya şimdi dört tane peyniri
Döşeme soslu falan bir şeyler olsaydı bundan daha güzel olurdu.
haklısınız ama şimdi makarnaya bunu çok yakıştırıyorum.
Aa,
Fransa'dan peynir getirtemedim.
aa, olabilirdi yani makarna.
Aa, bu sos hazır mı?
Hazır, evet.
E tabii ki de.
Olmadı.
Ben nasıl bildim?
<laughs> Tabii ki de diyor.
Bak.
<laughs> Hayır yani
Ben Fransa'dan diyor size peynir mi getirteceğim?
Olmadı, evet, yok. Ama e, burada yapabilirdiniz.
öyle de demedim de.
E o zaman bunu seçmeyecektin hayatım.
Yok, burada yapabilirdiniz. Yok, hiçbir şey yok.
Öyle dedin.
E bunu seçmeyecektin.
Ama çok yakışıyor birbirine.
Yok, yok.
Ben kendi beğendiğim şey...
Ama olur mu şimdi biz de fesleğen sosu alıp gelseydik oradan dökseydik bir şeylerini.
Evet, evet.
Olmaz.
Hayır,
Yani o mesela ben şimdi konuşmak istemiyorum yine o dolmanın içini biz o yeşillikleri doğrarken kaç saatimiz gitti.
Yok.
tamam o konuda hemfikiriz.
O işte maydanozuydu, dereotuydu, e, şey e, ne o taze soğanın yeşil yaprağıydı. E şimdi siz hazırını gelelim atalım böyle.
Hiç hazır yapan olmadı mı bugüne kadar?
Efendim?
Yani hazır sos kullanılabilir yani bunda ne var ki bu
Bir ben mi hazır yaptım bugün?
Bilmem, bir sor istersen.
kadar
E olur mu yani
sert tepki
Ya bu kadar
bilmiyorum eğer.
verilecek?
sinirlenilecek normal <laughs> lezzetli bir yemek yani.
Şaşkınsın değil mi?
Hayır ben de sen yaptın zannettim ya.
Dört çeşit peynir bulacağım.
Evet.
Eriteceğim. O peynirler nereden? Birisi Fransa'dan, birisi İtalya'dan.
O zaman bunu
O zaman niye seçtiniz?
Onu
seçmeyeceksin.
Seçmeyecektiniz.
ama bu çok yakışıyor buna.
A-
Aa, o zaman
Ben size bu
olur mu canım biz?
olmaz. Ha.
lezzeti tattıramayacaksam niye katıldım buraya?
Bu da güzel.
Öyle <laughs> düşünmek lazım.
Bunun yanına pilav da olabilirdi. Bulgur
Tamam
Ay ne kadar
olabilir.
pilav da şimdi
ne kadar
Olabilir.
şöyle
güzeller.
Şehriye pilav olur, bulgur olur.
köfteci gibi değil ama kebapçı değil burası. Hani şöyle bir şey yaptım.
Ha, her şey olabilirdi.
Kendi şeyimde, repertuarımda bu vardı.
Yani sonuçta makarna ve sos güzel olmuş mu? Lezzetli mi? Lezzetli.
Tuzlu.
E tamam, hazır veya ev yapımı ne fark edecek ki?
Çok
Ama
E
sefa
Tuzunu koymadı ki.
tamam, makarnayı da o zaman hazır
geliyor Serpil Hanım.
haşladın getirdiniz
getirelim burada.
O zaman
yani.
Makarna hazırdı zaten.
e, bizimkilerden
Lezzetli olsun.
E siz, siz de evden tarhana çorbası getirdiniz.
Ne
Heh mesela.
O zaman.
alakası var şimdi?
Ama şimdi o da, ama şimdi doğru.
Bunun aynı şey mi?
Şimdi
Ama yani şimdi e,
Haşlamış koymuş.
tarhana da yani sonuçta hazır.
o da evde yapılmış, daha önceden yapılmış, hazır yani.
Şimdi tarhana deyince doğru.
Şimdi şöyle e, bu toz halinde bunu pişiriyorsunuz.
Hı. Hı.
Kıvamını tutturuyorsunuz. Sonrasında bu şekilde servis ediyorsunuz.
Tamam tamam o zaman oldu.
Sütle kremayla mı e, sulandırıyorsun tozu?
Suyla.
Suyla. Bazıları sütle kremayla da olabiliyor bazı soslar.
Tabii.
Sütlü güzel olur.
Seninki suyla. E, suyla da almış kıvamını.
Yani sütle de olabilirmiş aslında.
Sütle de koyu yapılabilir.
Onu da deneriz bir dahaki yarış. <laughs> Ben artık hep buradayım.
Gel gel, çok keyifli ya. Şu savunma.
Güzel.
Sana peki bir şey soracağım Mertcan.
Gel.
Bugün bütün damatları soracağım da aklıma gelmişken sen. Nasıl buluyorsun kayınvalidelerin eleştirileri, tavırları? Ekrandan izlemekte şimdi buradasın.
Ya şöyle ekrandan izlediğimde çok böyle şey olduğum, sinirlendiğim oluyordu ama şu an herkes çok şeker.
Ne diyorsun? Öyle mi diyorsun?
Tabii canım, herhangi bir şey sezmedim.
Ha şimdi demin dedin ya çok sinirlendiniz.
Hayır, ben şeyi anlamadım.
Heh.
Hazır sos diye bu kadar neden sinirlenilebilir?
Hayır ben şey bir dakika şurada bir yanlışlık oldu. Ben e, konserveden açtın koydun zannettim. Meğersem pişirmişsin yani. Bir işlem geçirmiş yani.
Ya doğru.
E tamam onu anlatsaydın zaten aramızda öyle bir konuşma olmayacaktı hayatım.
Teşekkür ederim de konserve de olsa bu kadar.
Ben asla sinirlenmem. Sen rahat ol.
Ya bir, <laughs> biraz öyle geldi bana.
Yok yok hiç sinirlenmem.
Ha, ben bir şeyleri belli etmemeyi seviyorum yemeğin içinde.
<laughs> Evet koyuyorum ama kimse tadını almıyor diyorsun.
Salata lezzetli.
Aynen yani düşünsün insanlar istiyorum.
Çaktırmadan.
Evet güzel güzel eline sağlık.
Hayatımıza böyle bir heyecan katıyor.
Tabii.
Oturalım onu düşünelim.
Eline sağlık.
Zaten bana menüyü söylerken ben de o anda doğaçlama yapacağım bazı şey.
Ellerinize sağlık.
Afiyet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.